Arkadaşlar merhabalar, ben Selman. Bu videoda sizinle Insta360 GO 3 aksiyon kamerasını inceleyeceğiz. Bilmiyorum bunu aksiyon kamerası mı demek gerekir ama ben öyle diyeceğim. Çünkü aksiyon sporlarında da rahatlıkla kullanabileceğiniz özelliklere sahip. Şimdi uzun zamandır bu kamerayı merak ediyordum. Niye? Aslında böyle baktığınızda GoPro'ya benziyor. Aa, ekrana dönüyormuş, GoPro'dan farklı diyoruz. Onun haricinde ne var? Şurasında bir pin var. Bunu böyle tutup da lensi çektiğimizde <laughs> bakın kamera bir tane daha kamera doğurdu. Tencere doğurdu muydu o <laughs> hikaye? Şimdi böyle bir özelliği var. Aslında en büyük farklılığı Insta360 Go 3'ün bu. Daha önce işte Go vardı, Go 2 vardı fakat artık çok daha gelişmiş. Buradaki bu setiyle aslında daha yüksek çözünürlüklü ve daha fazla özelliğe sahip. Nedir? Aslında sizin kullanacağınız şey bu. Yani bununla tek başına video çekebilirsiniz, fotoğraf çekebilirsiniz. Tüm her şeyi yapabilirsiniz. Ardından şarj etmek istediğinizde veya görüntülere bakmak, telefonunuza aktarmak istediğinizde ise bu alete takıyorsunuz. Şöyle bıraktığınızda mıknatıslı yapışıyor. Hem burada şarj oluyor, şu anda kırmızı yanıyor. Hem de görüntülere bakabiliyorsunuz. Ekrandan anlık olarak izleyebiliyorsunuz. Ayrıca ayırdığınızda kablosuz olarak da izlemeye devam edebiliyorsunuz. Çok eğlenceli bir alet. Şimdi hızlıca bir kutu içeriğinden bahsedeyim. Kutu içeriği olarak farklı konfigürasyonlar da olabiliyor. 64-128'lik satılıyor diye biliyorum Türkiye'de. Ben 64'lüğü kullanıyorum. Gayet yeterli depolama olarak. Elbette daha fazla olsun isterseniz 128'liği tercih edebilirsiniz. Kutu içeriğinden Insta360 GO 3 geliyor. Üzerinde bir lens koruyucu var. Bunu çevirerek sökebiliyorsunuz. Ama yine bununla kullanmaya devam etmenizi öneririm. Action Pod dediğimiz bu daha büyük ekranlı olan şarj portu geliyor. Şarj kablosu, hızlı başlangıç kılavuzu ve bir tane de manyetik boyunluk var. Bu manyetik boyunluğu kullanmak da çok keyifli. Vlog çekerken mesela POV görüntüler için kesinlikle kullanabilirsiniz. Aynı zamanda yine çok severek kullandığım böyle bir alet var. Bu da aslında manyetik ve hızlı şekilde hem bu Action Pod'la yapıştırabiliyorsunuz şu şekilde. Ayırmak da çok kolay ve çok güzel oturuyor kesinlikle buraya, sapasağlam. Aynı zamanda bu sadece Insta360 Go 3'ü de tek başına üzerine oturtabiliyorsunuz. Ben bununla mesela geçenlerde İstanbul Park'ta Porsche'nin etkinliğine katıldığımda çok güzel görüntüler çektim. Ve bu böyle bir vantuzu da var bunun. Yine beraberinde geliyor. Bunu cama yapıştırdığınızda mesela çok güzel videolar çekebiliyorsunuz. Zaten hafif bir şey olduğu için kesinlikle yapışma problemi de yaşamadım. Acayip hoşuma giden bir ürün oldu bu anlamda, bu taşınabilirliğinden kaynaklı. Kullanımı kesinlikle çok kolay. Kutudan son olarak böyle bir aparat çıkıyor. Bu aparatın üzerine de yine kamerayı oturtabiliyorsunuz. Ve bu da bir klips var üzerinde. Bu klipsle Mesela şapkanıza takabilirsiniz, gömleğinizin yakasına takabilirsiniz veya kemerinize takabilirsiniz. Aslında aklınıza gelebilecek pek çok farklı yere yine kamerayı takabilirsiniz. Sökmek için de çekmeniz yeterli, manyetik şekilde üzerine oturuyor. Şimdi kameranın da biraz özelliklerini anlatayım. Önceki neslin şarj kutusunda şu anki bu Action Pod'daki gibi bir ekran yoktu. Çok daha basitti. Aynı zamanda 1440p videolar kaydedebiliyordunuz. Fakat artık 2.7K videolar kaydedebiliyorsunuz. Ve 1440p'de 50 kare, 2.7K'da 30 kare video kaydedebiliyorsunuz. Ben ağırlıklı olarak 1440p'de 50 kare çekmeyi tercih ettim. Çünkü 50 karenin akıcılığı daha çok hoşuma gidiyor. Dolayısıyla onu tercih ettim. Keşke 2.7K'da 50 kare olsaymış istedim ama elbette yani çok ufak bir alet. Dolayısıyla içeriğin kalitesine, çektiğiniz videolardaki görüntü kalitesi çok da önemli olmuyor. Standartlara yeterli. Fakat elbette hani işte GoPro veya Insta360'ın kendi R kamerası var biliyorsunuz. Yani onlarla rekabet edecek seviyede değil. Fakat bu boyutlarından kaynaklı, yani şuna bakar mısınız mesela? Bu boyutlarından ve kullanım kolaylığından kaynaklı kesinlikle bir şikayet etmedim. Su geçirmezliklerinden de bahsedeyim çünkü aksiyon için önemli bu detay. Bu kendisi sadece IPX8 sertifikasına sahip. 5 metreye kadar dalışlara dayanıklı. Bu ise IPX4 sertifikasına sahip, sıçramalara karşı dayanıklı. Doğrusu yeterli bir seviye olduğunu söyleyebilirim. Bunun üzerinden cihazı şarj ediyoruz. Bunu taktığımızda buraya oturuyor. Şarj olmaya başladı. Bunu şarj etmek için üzerinde Type-C portu var. Buradan şarj ediyoruz. Yan tarafında kilit tuşu var. Bu kilit tuşuna bastığımızda Insta360 Go 3'ü çekebiliyoruz. Buradan çıkartabiliyoruz. Yoksa çıkmıyor. Çekseniz de çıkmıyor. Dikkat edin, çok zorlamayın. Sağ tarafında da üst tarafta açma kapama butonu, alt tarafta da Quick özelliği atayabiliyorsunuz. Buradan da hızlı şekilde aslında bir mesela kayak özelliklerini kişiselleştirebiliyorsunuz kayak için. İşte kampta yürüyüş, o tarz hangi amaçlarla kullanıyorsanız kamerayı o moda geçiş yapıyor. İstediğiniz şekilde aslında oradan hızlı bir video kaydına mesela başlayabiliyorsunuz. Güzel bir özellik ama ben çok sık kullanmıyorum. Ben direkt normal video kaydına giriyorum genelde. Bu arada sadece Insta360 Go 3'ü böyle alıp elinizde üzerine bastığınızda da mesela kayda girebiliyorsunuz. Şu anda açıldı ve kayda girdi. Işığı yanıp sönüyor. Böylelikle kullanımı da çok kolay anlıyorsunuz. Tekrardan bastığınızda da kapanıyor. Insta360 Go 3'ün güzel iyileştirmelerinden birisi de üzerinde artık iki tane mikrofon var. Böylelikle sesi gerçekten iyi alıyor. Önceden tek mikrofondu. Fakat burada bir üstte bir de önünde iki tane mikrofonu var. İyi bir ses kalitesi sunduğunu söyleyeyim. Ayrıca sesli kontrol özelliği de bulunuyor bu kameranın. Şu anda Insta360 Go 3 ile 2.7K 30 kare video kaydı gerçekleştiriyorum. Elimde sarsıntı engellemesi çok başarılı. Ses kalitesini de yine görebilirsiniz. Rahat rahat hiç kasmadan yürüyorum aslında. Epey de iyi görüntü çıkıyor sanırım. Ortam da çok iyi bu arada.
Hemen ağırlık konusundan da biraz bahsedeyim. Kameranın kendisi 35 gram. Action Pod 100 gram yaklaşık. Dolayısıyla ikisi 135 gram diyebiliriz. Çok ağır olmadığını söyleyebilirim. Yaklaşık bir aksiyon kamera ağırlığı ve gayet makul seviyeler. Cebinize bu haliyle de koyabilirsiniz. Kaldı ki kendisini sadece kamerayı yanınıza taşımak isterseniz işte o zaman çakmak gözüne bile çok rahat sığabilecek bir şeyden bahsediyoruz. İnanılmaz ufak gerçekten. Ve bu kendisi de manyetik özelliğine sahip bu arada. Mesela metal bir yüzeye direkt bunu da sabitleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu önemli bir avantaj. Ve aynı zamanda çekim sürelerinden de biraz bahsedeyim size. 45 dakika Insta360 Go 3'ü, toplamda kutuyla birlikte de 170 dakika kayıt gerçekleştirme imkanı sunuyor. Full HD 30 karede verilmiş burada değer. Ben ölçtüğüm, deneyimlediğim kadarıyla kesinlikle çok istikrarlı olduğunu söyleyebilirim. Mesela pil konusunda eriyor, bitiyor, şöyle bir süre yetmedi veya depolama sorunu yaşadım gibi bir deneyim negatifliği yaşamadım. Kesinlikle çok sorunsuz bir deneyimdi bu kamerayla geçirdiğim vakit. Ve hani şöyle özetleyecek olursak aslında hangi amaçlarla tercih edilebilir? Öncelikle vlog tarzı çekimler yapıyorsanız yanınızda her an kendinizi çekebileceğiniz veya etrafı çok fazla dikkat çekmeden çekebileceğiniz bir kamera olduğu için tercih edebilirsiniz. Sarsıntı engellemesi çok başarılı bu arada. Motosikletle video çekebilirsiniz. Kaskınızın üzerine ufacık yer kaplayacak çünkü. Veya boynunuza asabilirsiniz. Yine buradaki bu boyun askısı aparatıyla çok güzel videolar çıkıyor bununla da. Aynı zamanda bu kendi beraberinde gelen yine bir diğer aksesuar. Bununla birlikte vantuzla otomobilinize sabitleyebilirsiniz. Çok farklı yerlere aslında sabitleyebilirsiniz. İçerisinde çok güzel farklı çekim modları var. O modlarla çekim yaparken de ayrı bir ilgi çekici görüntü ortaya çıkartma imkanı sunuyor Insta360. Ve kendi mobil uygulaması da çok başarılı bu arada. Çok hızlı ve sorunsuz şekilde kullanabiliyorsunuz. İçerisinden düzenleyip aslında telefonunuza tüm görüntüyü indirmeden ihtiyacınız olan aralığı hemen export alıp telefonunuzu hızlıca kaydetmenizi sağlıyor ve böylelikle çok akıcı bir deneyim sunuyor. Bu anlamda aslında bu kamerayı aslında bir YouTube kamerası değil de Instagram kamerası olmasını da sağlıyor. Mesela ben normalde işte GoPro ile video çekerken o görüntüleri aktarmaya çok üşenirdim ama bunda öyle bir alıştım ki bahsettiğim o Porsche etkinliğinde mesela İstanbul Park'ta anlık olarak kahve molasında hemen ben bundan görüntüleri atıp Instagram'da paylaşabiliyordum. Dolayısıyla bu çok hoşuma gitti ve pratik olduğunu hissettirdi bana. Bu anlamda kesinlikle hem Instagram'a içerik üretenler hem YouTube'a içerik üretenler, vlog tarzı aksiyon sporlarıyla uğraşanlar, güzel bir görüntü kalitem olsun, kullanımı kolay olsun, pratik olsun, ufak olsun, pil ömrü vesairesiyle ilgili soru işareti de olmasın diyorsanız kesinlikle tercih edebilirsiniz. Elbette çok uzun süreler artık kayıt yapmak istiyorsanız mesela bunun pilleri değiştirilemiyor. Böyle bir handikapı olabilir ama kaç kişi için olur orası da ayrı bir konu.
Özetleyecek olursak ben kesinlikle çok memnun kaldım. Açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Bu kamerayla vlog da denemek istiyorum. Vloglar da yapmak istiyorum. Çünkü niye? Aslında bu kamerayla çekim yapmak kolay. Yani şu ufacık şeyi yanıma alıp 45 dakikada pil ömrü var. Açıp bas kayda konuş, bas kayda konuş, bas kayda konuş. İşte şöyle göğsüne tak, detay çek, bilmem ne yap. Ortaya çıkan görüntüleri akşam geldiğinde bununla birleştir. Sonra telefonuna, bilgisayarına aktar ve editlemeye başla. Aynı zamanda bu kameranın şöyle bir avantajı var. Horizontal lock diye geçiyor. Aslında böyle 360 derece çevirdiğinizde de sabit görüntüler çekebiliyorsunuz. Veya siz böyle kullanırken yatay da çekebiliyorsunuz, dikey de çekebiliyorsunuz. Açı olarak görüntü kaybı da yaşatmıyor. Bu da önemli avantajlarından birisi. Bu kesinlikle aslında pratikliğine ciddi manada katkı sağlıyor kameranın. O yüzden de hatta 4K mesela çözünürlük olarak yok diye düşünüyorum ben açıkçası. İsteseler yaparlarmış ama bilerek yapılmamış, o deneyimi yaşatabilmek için diye düşündüm. Evet, vallahi hoşuma giden bir kamera oldu. Kesinlikle merak ettiğime de değmiş. İşime de yarayacak gibi gözüküyor. Bundan sonra da sık sık kullanmaya çalışacağım. Hatta buna farklı yerlere sabitleyebilmek için 3 boyutlu yazıdan bir aparat yapma fikrim de var. Onu da sizinle ayrıca paylaşırım. Instagram'dan takip ederseniz daha hızlı görebilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkürler. Merak ettiklerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.